İki Özbek ve bir İranlı bunlar da ortak. Ciddi biçimde bir kara para aklama ve vergi kaçırma olayı var gibi görülüyor. Daha çok işte Engin Polat ve Dilan Polat'ın hakimiyetinde ve etkinliğinde yürütülüyor. bir milyon sermayeli kurulmuş. yüz doksan dokuz milyon daha ilaveyle iki yüz milyona çıkmış sermaye.
MASAK'ın eski yöneticisi Dilan ve Engin Polat'ın iş yerlerini, içeriklerini anlatırken tüm yapılanlara ve yapılabilme ihtimali olan usulsüz işlemlere dair bilgi verdi. Polat çiftinin el konulan şirketleri hakkında ne olacağını anlatan Başak, MASAK tedbir almazsa siz inceleme yaparken servetlerini kurtarabilirler açıklamasıyla dikkat çekti.
Bu işlemlerin ertelenmesi, yani işlemlere geçici olarak el konulması gibi bir müesseseyi şey yapmıştır, devreye almıştır. Aksi takdirde yaklaşık işte bir aydır konuşulan bir mesele. O bir ayda eğer böyle bir tedbir almazsanız kötü niyetli ise kişi parayı da kaçırabilir.
Polat ailesinin şirketlerinin tek elden yönetildiğini anlatan Başak, tedarikçi firmalarında niteliklerini açıkladı.
Daha çok işte Engin Polat ve Dilan Polat'ın e, hakimiyetinde ve etkinliğinde yürütülüyor. E, gerçek bir mal alışı e, gerçekleştirebilecek e, bir e, niteliğe sahip olmayan şirketler e, var söz konusu olan e, işlemde. Beyanname vermiyor bu şirketler.
Hı hı.
Haklarında sahte belge düzenlendiğine yönelik iddialar var.
Hı hı.
E, borçlarını ödemiyorlar, vergi borçları falan var, e, S S K borçları var. E, bankacılık sistemi üzerinden geçen bir işlem yok.
Başak'ın verdiği örneklerde Engin Polat'ın Milda Gayrimenkul Otomotiv Şirketi'nin iki bin yirmi iki yılında bir milyon T L sermaye ile kurularak iki bin yirmi üç yılında kısa sürede sermaye artırımı yaparak yüz doksan dokuz milyon ilaveyle iki yüz milyon T L'ye çıkmasının çok büyük bir artış olduğunu belirtiyor.
İşte e, Engin Polat'a ait Milda Gayrimenkul ve Otomotiv Sanayi'nin iki bin yirmi ikide kurulmuş. iki bin yirmi üçte sermaye artırımı, yanılmıyorsam e, Ağustos'ta sermaye artırımı var. bir milyon sermayeli kurulmuş. yüz doksan dokuz milyon daha ilaveyle iki yüz milyona çıkmış sermaye. Nereden karşılanmış?
Çok büyük bir artırım değil mi bu?
Büyük bir artırım. Nereden karşılanmış? Ortaklara borçlar hesabından karşılanmış. Yani Milda Gayrimenkul e, Ticaret ve Otomotiv e, A Ş'nin veya neyse şirketinin e, pasifinde ortaklara borç var. Kime borç var? E, işte e, Engin Polat'a borç var. Hmm. Ne kadar borç var? yüz doksan dokuz milyon borç var. Sermaye artırımına karar verilince yüz doksan dokuz milyonluk pasifteki borç sermayeye ekleniyor. Yani pasif kendi arasında yer değiştiriliyor. İki Özbek ve bir İranlı e, bunlar da ortak. Dolayısıyla e, beyannamesi yok, banka çalışması yok, e, tasfiye haline girmiş, e, bu kadar yoğun ticareti e, kapsayabilecek veya gerçekleştirebilecek büyüklükte ve etkinlikte bir şirket değil.
Dilan ve Engin Polat'ın ortaklık yapıları değiştirilmiş üç şirketi olduğu görülürken bunlar tedarikçi yapıda şirketler oluyor.
Şirketlerden biri bir milyon, diğeri iki yüz bin lira ve biri de elli bin sermayeli şirket olurken iki Özbek ve bir İranlı ortakları bulunan şirketler şu anda tasfiye halinde görülüyor.
Bu işlemin bozulması ancak mahkemede olur. Veya savcılıklardan, savcı iddianameye gerek görmez, takipsizlik verir, biter.
Mahkemeyle olur.
Ama mahkemeye sevk edildiği zaman mahkeme kararını nasıl verirse işlem öyle biter. Onun dışında e, raporu bozabilecek herhangi bir merci yok.
Herhangi bir şey yok.
Tabii.
Peki.